3 kupada final oynadılar, üçünü de son dakikalarda yedikleri gollerle kaybettiler.
E é a explosão de alegria para os adeptos vitorianos.
UEFA Avrupa Ligi yarı finalinde Fenerbahçe'nin rakibi olan Benfica kabus gibi bir ay yaşadı. Portekiz Ligi'nde sezon başından itibaren ezeli rakibi Porto'nun önünde liderliğini sürdüren Benfica, bitime 2 hafta kala Porto ile karşılaştı. Rakibinin 2 puan önünde bulunan Benfica, beraberlikte şampiyonluğunu büyük ölçüde garantileyecekti. Ama kader ağlarını Benfica ve teknik direktörü Jorge Jesus için örmeye başlamıştı bile. Maçın uzatma dakikalarında Porto attığı golle Benfica'yı 2-1 yendi ve sezonu şampiyon olarak tamamladı. Saha içinde yıkılan Benfica'lı oyuncular ve teknik direktör Jorge Jesus'un bir sonraki hedefi UEFA Avrupa Ligi kupasıydı. Finalde Chelsea ile karşılaşan Benfica, Amsterdam'da ummadığı bir sonuçla karşılaştı. Maç 1-1 devam ederken son dakikada Chelsea adına Ivanovic attığı kafa golüyle kupayı Chelsea'ye getiriyordu. UEFA kupasını da son dakikada yediği golle kaybeden Benfica'nın tek hedefi kalmıştı. O da Portekiz Kupası.
Bem fechado depois pelo
Rakibi Guimarães Lig'de kötü bir sezon geçirmiş, herkes Benfica'nın kupayı rahat kazanacağını düşünüyordu.
Dividiu o lance e acaba por fazer um
Ama Benfica'nın laneti devam ediyordu. 1-0 öne geçtiği maçta son dakikalarda yediği gollerle bu final maçını da 2-1 kaybetti.
E é a explosão de alegria para os adeptos vitorianos no Estádio Nacional.
Benfica'da takımın yıldız oyuncusu Cardozo kupa maçının ardından teknik direktör Jorge Jesus'a saldırdı.
É verdade,
Imagens de facto.
Saha içinde arkadaşlarının araya girmesiyle sakinleşen Paraguaylı yıldız 3 kupanın kaybedilmesinin faturasını Jesus'a kesti.
E atenção aqui Oscar Cardozo a protestar com Jorge Jesus.
Sosyal medyada Fenerbahçeli taraftarlar kendilerini eleyen Benfica'nın Fenerbahçe'nin ahını aldığı görüşünde birleşti.